Mirasımız bakidir ama
Töremizi korumak zorundayız.
Evet Azize.
Mortal Devran.
Oyun bitti. Devran A diyeceksiniz.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce dizimiz asla final olmasın, final haberine çok üzüldüm diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Sahipsizler dizisi final bölümünde neler olacak? Azize'yi bekleyen büyük son ne olacak? Devran'dan son hangi isim diziden ayrılıyor? Dizimiz ne zaman final yapacak? Devran ve Azize aşkındaki tatsızlık ne olacak? Dizimizde yaşanacak gelişmeler ne? Hepsini sizlere bu analizimde anlatacağım. Dizimiz maalesef ki elli bir bölümüyle sürpriz bir şekilde final yapacak. Birsen Altuntaş'ın sürpriz haberiyle birlikte dizinin finali gündeme bomba gibi düştü. Bu haberde dizinin maalesef aniden iki bölüm içinde final olacağı belirtiliyor. Bu nedenle dizide gelişmeler aniden gerçekleşecek ve dizimiz muhteşem finaliyle ekranlara ve seyircisine veda edecek. Hemen final bölümüne geçecek olursam, Sahipsizler dizisinin final bölümünde Devran'ın öldüğünü ve Azize'nin aşiretin başına geleceğini şimdiden sizlere söylemiş olayım. Nedeni ise Devran karakterinin artık dizide fazla rolünün kalmamasıdır. Ama dizide bir sürpriz olursa final bölümünde Devran'ın yaşadığı ve Azize ile mutlu olduğu son sahne bizlere gösterilecek. Devran'ın ölmesi ihtimalinde ise Azize bebeğini doğururken maalesef ölerek diziye veda edecek. Ama Azize'nin tüm kardeşleri hayallerini gerçekleştirecek ve kardeşlerinin sonunda hayallerini gerçekleştiren mutlu bir insana dönüşmelerinin hikayesi bizlere gösterilecek. Azize ve Devran mutlu olmazken Zeliha ve Yusuf'un mutlu olduğunu göreceğiz. Ayrıca dizideki tüm kötü karakterlerin cezalarını bulacağını ve dizide ayrılık ve mutluluk konularının baskın tutulacağını söyleyelim. Peki arkadaşlar, sizce final bölümünde neler olacak? Fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.